Annem, annem iyi misin? Ah annem çok şükür. İyi misin?
İyiyim kızım. İyiyim çocuklar.
Anne.
Ali'm.
Oo, arkadaşlar burası çok kalabalık olmuş. Hemşire hanım, hasta yakınlarının hepsini dışarı alalım biz.
Tüm hasta yakınlarını dışarıya alalım. Hızlı olun lütfen.
Ya annemizin durumunu bir öğrenseydik.
Ben bir muayene edeyim, size bilgi veririm.
Hocam 2 dakika annemle konuşabilir miyim? Kısa.
Peki, çok kısa.
Doktor bey, en azından bir şey söyleseniz annemin durumu iyi mi?
Tabii öncelikle muayene etmem lazım. Siz de biliyorsunuz hastamız uyandı. Ameliyat da başarılı geçti. Yaranın da durumu iyi. Yalnız çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla kan kaybettiği için hayati tehlike hala sürüyor.
Anlamadım. Ameliyat iyi geçti demiştiniz.
Sonuçta biraz ağır bir ameliyattı. Her ameliyatın kendi içinde bir riski var. Annenizin durumu iyiye gidiyor. Ona iyi bakmamız lazım. En ufak şikayet atlanılmamalı. Müdahale edilmeli.
İyi olacak ama değil mi?
Olacak. Ama biraz zaman alacak. Geçmiş olsun.
Nasılsın anne?
İyiyim oğlum. İyiyim ben. Asıl sen nasılsın? Bir şey yaptılar mı sana?
Ben iyiyim anne. Hem benim arkamda sen olduktan sonra kim bana ne yapabilir?
Kan lazım olmuş. Sen vermişsin. Ben canımla beslemiştim seni. Sen de kanınla benim ruhuma can olmuşsun, öyle mi?
Feda olsun anne, ne demek? Kurban olurum sana ben.
Evlatlar kurban olmaz. Analar babalar kurban olur. Bir anne evladının yokluğuna dayanabilir mi? Saçının teli incinse tüm dünya başına yıkılan bir anne evladının ölümüne dayanabilir mi?
Buradayım anne ben. Yanındayım. Dizinin dibindeyim. Emniyette de değilim. Hapiste de değilim. Yanındayım.
Buradasın. Buradasın ama gözlerin başka bir şey söylüyor. Bedenin burada. Ama aklın kim bilir nerede?
Anneler sezer. Bilmese bile, görmese bile hisseder. Bir haller oldu. Bilir.
Anne, sen bizim canımızsın, ciğerimizsin. Düşünme bunları. Dinlenmene bak. Olur mu?
Bak, baban da öyle söylemişti. Buradayım, yanınızdayım demişti ama gitti işte. Onu bizden aldılar. Sen de onun gibisin oğlum. Aklına bir şey koydun mu hiçbir şey durduramıyor seni.
Nasıl durayım anne? Bana siz öğrettiniz, sen öğrettin, babam öğretti. İnsanlığı, merhameti, vicdanı. Cümle varlığın bir olduğunu siz öğrettiniz anne. Nasıl durayım? Ama hala dünyada mazlumlar zulme uğruyor anne. Bosna'da, Hocalı'da çocuklar aç bırakılıyor, yetim bırakılıyor. Nasıl durayım? Bana dur deme anne, gitme de deme. Dualarınla gitmek isterim. Suskunluğunla değil.
Gitmek isteyen dağlar bile durduramaz. Dualarım seninle. Hakkımı helal ediyorum oğlum.
İyi ol. Ben iyiyim anne.
Ali kardeşim ne yapıyorsun? Neredesin sen ya? Sıkıntı yok değil mi? İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Oğlum neredesin sen? Ödümüzü kopardın. Bir yerinde bir şey yok ya.
İyiyim abi. Sağ olasın. Anam iyi ya. Gerisi önemli değil.
İyi çok şükür.
Polis bir şey söyledi mi? Kim vurmuş annemi?
Yok bir şey söylemedi. Kim vurduğuna dair de bir şey söylemediler. Hüseyin Amir gördüm. Elinden geleni yapacakmış.
Hadi bakalım.
Benim gözümün önünde vurdular anamı. Ben hepsini gördüm Ali. Bir görsem tanırım yüzlerini.
Ağlama daha fazla abla. Ağlama. Bulacağım onları, söz.
Bul Ali, ne olur bul.
Nereye giderlerse gitsinler bulacağım.